Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size harika bir sürprizim var.
Bakalım.
Arkadaşlar bildiğiniz oyuncak kuş değil ha, gerçek kuş.
Çok güzel bir kuş bu ya.
Evet anne.
Değil mi kızım? Çok güzel.
Anne. Anne. Yani.
Evet, bizim evimizin yeni üyesi.
Anne koş.
Cici kuş.
Kuş.
İkracığım, sana bu kuşu kim verdi?
Teyzem.
Evet, Eylül teyzesi İkra'ya hediye etti.
Çünkü o işe gidiyor, kuşuna bakamıyor. Kuşu belki ya yemeği bitiyor ya da suyu bitiyor. Ona teyzem işte olduğu için dolduramıyor, o yüzden bize verdi. Çünkü benim annem ya da babam işe gidiyor ama annem işe gitmediği için biz bakabiliyoruz.
Evet. Çok tatlı bir kuş bu, değil mi?
Ne yaptın?
Burak kafesin ağzını açıyor. Kuş kaçsın diye mi yapıyorsun Burak? Hayır, açılmaz. Bu kuş birazcık elimizi ısırıyor. O yüzden biz çok fazla böyle elleyemiyoruz.
Ben elliyorum mesela.
Çünkü elimizi ısırıyor.
Arkadaşlar ben bile bu kadar elliyorum da niye ısırmıyor?
Çünkü çok uzakta elliyorsun. Şurada koy bakalım şuraya elini. Isıracaktı mı elini? Yap bakalım İkra.
Oynayabilir mi? Ay, acıdır.
Hayır hayır, yapmayın, elinizi ısırabilir. Evet İkracığım, şimdi biz bu kuşu ne yapacağız İkra? Kenuma, kuşun ismi ne olsun?
Yutanıma.
Dütenüma mı olsun?
Evet.
Ama ditenim var şimdi.
Olmaz ama sen zaten varsın Dütenüma olarak.
Ama ditenim var zaten çocuk ismi, bu çocuk.
Evet, bu kuş. Şimdi biz kuşumuza güzel bir isim.
Anne pamuk olsun mu? Hem bembeyaz, tek tek biraz mavisi var, o kadar.
Ama baksana çok tatlı ya.
Şu an elime alıp sıkmak istiyorum bile.
<laughs> Baban gelsin kafesten çıkarır. Uçar böyle evde. Pis, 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 pis.
Zaten dün kafesten çıkardı.
Evet.
Cici kuş, cici kuş dersek içinden bir cici kuş, cici kuş diye sesleniyor. Cici kuş, cici kuş, cici kuş.
Apıta mı olsun?
Biz ona cici kuş dersek o da kendi içinden böyle cici.
Tamam. Evet, çünkü bu ne kuşu?
Muhammed.
Muhabbet kuşu değil mi?
Muhabbet.
İkracığım baksana, kuşun suyu bitmiş.
Anne.
Yemi de çok azalmış. Şimdi bu kuş İkra'nın olduğu için İkra ne yapmalı?
Kuşumuzu temizlemeli diyorum ya. Yemlerini doldurmalı, suyunu doldurmalı, yemlerini koymalı, suyunu doldurmalı, kafesin içini temizlemeli.
Evet, şimdi İkra ne yapacak? Kafesin içini temizleyecek, kuşun suyunu verecek, yemini verecek. Ve Rüken Hüma da ne yapacak?
Ben de bunları çıkartacağım.
Evet, Rüken Hüma da ablasına yardım edecek.
Evet, bunları çıkartacağım.
Beraber kuşun bakımını yapacaklar.
Anne, anne ben bunları Çıkartacağım
Anne Anne kuş
Tamam.
diyorum.
bakıcısı.
Evet. Kuşçu İkra. Bundan sonra İkra'ya kuşçu İkra diyeceğiz.
Kuş şöyle dönmek istiyor. Ah işte şunları çıkar.
Çıkardın mı?
Şu iki şey. Oo.
<laughs> İkra korktu. <laughs>
Şey izin verirsen şunu çıkartacağım.
Tamam, ben sana yardımcı olayım mı? Dur. Galiba kilitlerini açtın.
Heh, çıkar.
İndirsene bir tane.
Efendim.
Ha, onu indir bir tane. Tamam. Evet, şu anda evet kuşu kafesinden az da olsa çıkardık.
Altı boş arkadaşlar. Altı boş.
Şimdi içini temizleyeceğiz.
Evet.
Hadi bakalım. Evet İkra, şimdi içindeki kağıdı böyle, bak yavaş dökmeden bir tanem. Dur yavaş yavaş. Ha, şöyle şurasından da tut. Şöyle. Kuş böyle şöyle katla bir tane.
O kakası var.
Bir şey olmaz, elimizi yıkarız, ne olacak ki? Böyle ha. Şöyle katla. Heh, şimdi bir dakika kızım. Al bir tanem. Şimdi bunun altını da temizlememiz gerekiyor. Dur ben şey yapayım o zaman. Hemen şunu temizleyip geleyim. Evet, kafesin içindeki.
Arkadaşlar keşke annemlere börek yapmasaydım. Bulaşık yıkıyor.
<laughs> Şimdi biz kafesin içindekini güzelce temizledik. Kafesin altındaki aparatı temizledik. Burak elleme, Burak elleme.
Şimdi kağıdımı koyuyorum.
Evet, şimdi kağıdını koy.
Evet, bunu bozdum.
Güzel koyuyorum ki şey yemlerini şuraya ya da şuralara dökmesin.
Ama bunu çok
Evet, güzelce yap ki.
Arkadaşlar anne bir de var ya o sadece yemin işindekini yiyor. Dışındakini bırakıyor.
Evet, kırıyor değil mi?
Evet.
Şimdi sen onu da temizleyeceksin.
Onu da mı?
Yerleştirdin mi?
Evet.
Evet, sen tabii ki yemlerini de temizleyeceksin şimdi. Bak yemin içinde bir sürü şu anda çöpler var bak. İçindekini ayıklamış.
Anne teyzem dedi ki böyle açın böyle üfleyin dedi kırıntılar gitsin.
Evet, şimdi sen de yapacaksın ve biz göreceğiz, tamam mı? Şimdi yavaşça yemini çıkar bir tane. Aferin.
Ay, aslında kuş buradan da kaçabilir.
Evet, sen orayı kapat, kaçmasın. Hadi gel şimdi hemen yemi nasıl temizleniyor bize göster, tamam mı?
Dada.
Kuş bay bay, biz geleceğiz. Sen bizi burada bekle, tamam mı? Biz senin yemini koyacağız. Bir de suyunu koyacağız, geleceğiz. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
<laughs>
Kuşlar senin yemeğini ben meteor yaptım.
Hadi gidelim. Hadi hemen kuşun yemini hazırlayalım. Çok aç kalmasın hayvancağız.
Evet şimdi kabuklara gidecek.
Hadi yap bakalım kızım. Üfle. Kocaman üfle. Aferin. Bak gördün mü? <laughs> Ağzına da girdi.
Ay şimdi ben. Şimdi ben.
İkra'nın ağzına da girdi kabuğu.
Şimdi hazırım.
Hadi üfle bakalım. Ülkenim oradan üfle. Üfle kızım. Aferin. Bak gördün mü, sen üfleyince hepsi gidiyor.
Üfleme ama
Aferin. Temiz oldu mu? Şimdi sıra diğerinde.
Anne bırak beni de.
İkra üfledikçe <laughs> ağzına giriyor.
Ama uzaktan üfleyince olmuyor.
Üfle, biraz daha üfle bakayım. Birçoğu döküldü değil mi İkra? Tamam, bence diğerine geçelim, olur mu? Öyle yapılmaz.
Evet arkadaşlar, biz bunların içindekini boşalttık.
Anne. Anne böyle de elini düzelttik.
Şimdi içine bu yemi dökeceğiz.
Hadi dök bakalım.
Yani bununla.
Evet.
Evet, öyle de böyle
Ver bakayım.
Şimdi kuşun yemini onun tabağına döküyoruz.
Ya bugün ne kadar çok koymuş teyzem.
<laughs> Bir sürü yemimiz var.
Yani bu kadar yeter herhalde.
Bakayım, biraz daha koy anneciğim.
Tamam.
Böyle dur anneciğim.
Tamam. Tamam. Tamam.
Tamam. Şimdi diğerine yapalım.
Anne. Baba, anne. Birazcık yeter.
Yeter. Evet, yeter.
Birazcık daha mı koyacağım?
Birazcık tuz ekleme.
Tamam.
Tuz. Bakalım tuz olmaz mı?
Şuna
Evet, olmuş. Şimdi sen kapağını kapat Rüken'ime. İkra bir tane beraber Burak Asaf'la beraber koyun azıcık. Burak yavaş koy.
Ben de koyacağım.
Tamam. Şimdi birazcık da Rüken'ime koysun.
Ama maviye koyalım bu sefer.
Evet, maviye.
Eşit olsun.
Hı. Burak hayır, sen koydun. Şimdi ablada sıra. Evet, Rüken'ime da koysun.
Biraz çok alma, çok alma. Çok alma, eşit olsun.
Hadi koy bakalım.
Tamam.
Aferin. Şimdi kapatalım.
Evet, şimdi de.
Ben beyaz kapatacağım.
Tamam. Rüken'ime ablaya bak, abla nasıl kapatıyor. Yanlış yapıyorsun Rüken'ime.
Ay ben de yanlış yapıyormuşum.
Evet, şimdi doğru oldu.
Bak şöyle.
Burak, Burak dökersin Burak.
Hadi şimdi al.
Şimdi suyunu koyalım. Suyumuz neredeydi?
Evet arkadaşlar, bakın şimdi suyumu gördüm. Ay gördüm diyorum ya. Koydum. Şimdi de kapatacağım.
Kapat bakalım, nasıl kapatacaksın?
Arkadaşlar çok hızlı çevireceğim ki yoksa dökülmez.
Evet, çevir bakalım. Aferin. Tamam. Şimdi hadi götürelim. Kuşun yanına bırakalım, olur mu?
Evet.
Hadi çocuklar gidelim.
Gidelim.
Kuş yoksa acıktı mı bu kadar kısa sürede ya?
Acıktın mı?
Sevgili kuş, acıktın mı sen? Bak biz sana yem getirdik.
Ne kadar? Şu. Şunu. Böyle işte.
Tamam, diğerini de tak.
Normalde maviyi buraya takıyordu teyzem ama ben değişti kuşu. Evet, ah şeyler orada kaldı.
Tamam, şimdi suyunu tak.
Ah, suyunu da şu ortaya tak.
Yardımcı olayım mı? Dur ben yardımcı olayım. Biraz zor giriyor bu. Tamam, şimdi yavaşça onu aşağıya indir.
Evet.
Tamam.
Şimdi yavaşça kuşu kaldırıp şu neydi, ne deniyordu?
Alt tabanına koyacağız.
Evet, alt tabanına koyacağız.
Hadi bakalım.
Şuradan.
Bismillah. İkra bakalım kuşu kaçırmadan koyabilecek mi?
Koydum ama şey.
<laughs>
Oo!
Gerçekten de başardın İkra. Oldu mu?
Anne.
Bakalım. Kağıdını güzel yerleştirmiş misin? Evet, çok güzel olmuş. Tamam, şimdi kilitlerini tak İkra.
Tamam. Anne. Şunu şöyle döndürelim. Evet. Şimdi şu. Anne.
Nereye takılıyordu bakayım. Dur ben sana orada yardımcı olayım. Ver bakalım.
Şu şeyler yüzünden. Evet arkadaşlar, annem şurayı taktı. Ben de şu altına.
Hı. Evet, şimdi bu kilitlerini takıyoruz.
Evet.
Oldu mu?
Şimdi iki tane de şuraya.
Tamam, şimdi çevirelim şöyle.
Ay, kanadını açtı.
Tamam. Evet, şimdi tak bakalım.
Anne bak buraya döndü çünkü <laughs> şuraya gelecek şimdi.
Oradan değil, şuraya. Şuradan, evet. Heh, tamam, şimdi bastır. Evet, diğerini de.
Ah, tamam.
Çok güzel oldu. Şimdi kontrol edelim arkadaşlar. Acaba İkra nasıl kuşa baktı? Önce ne yaptı? Alttaki.
Evet.
Söyle bakalım İkra. Tamam, kağıdını değiştirdin.
Evet.
Sonra
Sonra da temizledim oraları. Bir de yemeğini doldurdum, taktım. Bir de suyunu taktım. Bir de şeyler, evet, kilitlerimi taktım.
kilitlerini taktın. Ve şimdi kuşumuz tertemiz oldu. <laughs> Evet, tertemiz oldu. Akşam da baban geldiğinde ne yapacak?
Serbest bırakacağım.
Evet, kuş uçacak evin içinde.
Kahverengi bir eldiveni var. Şuradan aşıyor böyle. Ama arkadaşlar bildiğiniz kış kendisi şurada.
Eline dikkat et. İkra, İkra, hayır.
Ay!
<laughs> Neredeyse gidecekti kuş. İkra kafesin böyle.
Hazırlanmıştı böyle.
Bakın burada öyle kafesin şeyi var.
Anne ben.
Kapısı var. Aa, kaçar kaçar, bekle baba gelsin, baba çıkaracak, tamam mı? Şimdi biz kuşumuza ne isim koyalım acaba?
Arkadaşlar ismi bulanlar takip edip aşağıya tıklasın.
Evet. Ve biz de o arada ismi düşünelim.
Acaba isim ne bulacağız? İsmini bulduğum, bence şöyle yapalım İkra. İsmini bulduğunda bir dahaki videoda çekelim ve ismini açıklayalım, olur mu?
Evet.
Tamam. Bundan sonraki videolarımızda kuş da artık bizimle beraber olacak.
Anne. Evet.
Şimdi sen söyle kızım. Heh.
Annem diyor ki,
Burak yavaş.
babam diyor ki adı Topaş olsun.
Aa, anne beni eline dedi.
<laughs>
<laughs> Baban.
Kudu beni eline dedi.
Efendim?
Beni eline dedi.
Kuş senin elini mi ısırdı?
Evet.
<laughs> Tamam. Rüken Hüma, sence kuşun ismi ne olsun?
Popon olsun mu?
Gel bakayım. Ne olsun sence kuşun ismi?
Popon olsun.
Pompon mu?
Babam.
Tamam, Rüken Hüma pompon diyor. İkra, sen pamuk diyorsun.
Ben pamuk diyorum.
Babam.
Burak kuşun ismi ne olsun?
Babamın oradan.
Tamam.
Maymun olsun.
<laughs> Burak da bonbon mu diyor, pompon mu diyor anlamadık ama babası da şey olsun demişti.
Maymun diyor.
İkra baban ne olsun demişti?
Topaş.
Topaş mı?
Evet.
Koç.
Ne olsun?
Kudattan
Aslan olsun diyor, gördün mü? Tamam. Ben de aslında cici kuş olsun diyorum. Cici kuş bence çok yakışıyor.
Evet.
Ama pamuk da yakışıyor.
Bu deli
Eğer İkra ısrarla pamuk derse cici kuş mu olsun?
Cici kuş, cici kuş, cici kuş.
Ay ay. Kuzu sulandı olsun kız.
Silahım olsun adı.
Tamam. Biz kuşun ismine...
Ay tavuk sulandı. Sulandı kuzu oluyor.
Biz şimdi kuşun ismine karar verdiğimizde kuşa ne yapacağız? Kuşa ismini öğreteceğiz ve kuş kendi ismini söyleyecek, değil mi?
Anne bana ne
Evet. Anne diğer isimleri söyleyemiyor. Bence adı Cici Kuş olsun. Zaten Cici Kuş diyebiliyor ya.
Söyleyelim bakalım. Cici kuş, cici kuş.
Anne kuş kuş kuş.
Cici kuş, cici kuş, cici kuş.
Heh.
Aa, anne ağzını açtı.
Anne dedi kuş. Anne dedi kuş.
Tamam, hadi cici kuş olsun. Hadi cici kuşu çağırın bakalım.
Anne kuş kuş.
Cici kuş, cici kuş, cici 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 kuş, cici kuş, cici kuş, cici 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 kuş, cici kuş, cici kuş.
Dedi kuş. Anne
<laughs> Tamam, hadi bakalım. Bence videomuzu artık burada bitirelim. Kuşun bakımını yaptık.
kuş. Anne dedi kuş. Anne dedi kuş.
Cici kuş mu?
Evet dedi kuş.
Tamam, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da burada bitti. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Anne dedi kuş. Anne dede.
Hoşçakalın. Bye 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 bye. Bye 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 bye.
Anne kuş. Anne kuş.
Bye bye arkadaşlar. Bye bye.
Anne kuş.
<laughs>
Anne kuş.
Cici kuş, cici kuş. Hadi gelin denelim. Cici kuş, cici kuş.